Hazırlıklara başladım Fiko.
Tabii. Bilsem evden çıkmadan önce çelik yelek giyerdim.
Oğlum, sırf o çelik yeleği üzerinden çıkarıp satmak için adam öldürür bunlar.
Güzel makine. Ver şu anahtarı, çek git. Numan abiye söylemeyeyim seni.
Gittim bana söyle. Burak geldi de.
Arabayı da sağlam yapmışlar ha.
Arabadan in, yoksa seni öldürürüm.
Sen tavuk bile kesemezsin lan. Bütün alem duymuş seni. Etmişler oğlum seni. Arkanda da kimse yok. Bizim gibi yalnız başınasın.
Benim arkamda kimsenin durmasına gerek yok. Benim koltuğumun altında bu var. Şimdi içeri gireceğim. Abinizle konuşacağım. Sonra dışarı çıkacağım. Arabamın camını tertemiz göreceğim. Anladınız mı lan? Konuşmaya geldim Numan.
Af. Af dilemeye geldin diyelim ona. Kardeşime yaptıklarından sonra seni buradan öldürmeden niye göndereyim lan? Ha?
Kardeşin o hatayı yaptıktan sonra yaşadığına dua etsin. Ben ona şans verdim. Ben buraya konuşmaya geldim Numan. Seninle iş yapacağız. Beni güzel misafir et, yoksa senin kainatını bitiririm.
Atmışlar seni. Kovmuşlar oğlum seni, kovmuşlar. Sen neyine güveniyorsun ha? Arkanda kim var senin? Gelmişsin bir tane adamla. Neyinize güveniyorsunuz lan siz?
Ben kimseye güvenmem. Beni bilirsin Numan. Ben senin kardeşini sıkarken de kimseye güvenmedim. Şimdi de kimseye güvenmem. Bak hatta sana bir sır vereyim mi? Ben bazen kendime de güvenmem.
Bedel ödemeye hazırım diyorsun yani. Ha?
Bedel ödetmeye geldim Numan. İş yapacağız seninle. Bunun için sana bedel ödemem gerekirse öderim.
Ne bileyim lan bana kazık atmayacağınızı.
O senin bileceğin bir şey. Al. Al. Ben kardeşine bu elimle sıktım. Aramıza kan girdi. Kardeşinin kanına karşılık benim kanım. Sık. Sık lan. Sık. Sık! Kan ödendi. Sana borcumu ödedim. Şimdi sana hayatının fırsatını sunacağım. Bir çay söyle de konuşalım.
Çay getirin lan!